Biraz daha yaklaşın birbirinize. Yeşim Hanım bu tarafa.
Sizi beraber gören herkesin aklına bir soru takılıyor da... Ufukta yeni bir barışma mı var? Cevap vermeyecek misiniz Çınar Bey?
Saçmalamayın artık. Unuttuysanız hatırlatayım, ben evli bir adamım.
Affedersiniz, benim yeşil kürküm olacaktı.
Fişinizi alabilir miyim hanımefendi? Girişte verdiğimiz fişi. Gördüğünüz gibi bir sürü manto var. Fişsiz işlem yapamam.
Pardon. Biraz acele eder misiniz?
Buyurun hanımefendi. Aracınız varsa valiye haber verebilirim.
Hayır yok, siz bana bir taksi çağırın lütfen. Teşekkür ederim.
Aa evet, çok doğru söylüyor. Ayrıca bu küsmek barışmak da neymiş canım? Kocaman insanlarız değil mi? Yani artık çocuk değiliz ki. Biz her zaman Çınar'la çok iyi anlaşmışızdır ama tabii ki bu bebek bambaşka bir boyut getirdi ilişkimize.
Nasıl bir boyut, biraz açabilir misiniz?
Yeter artık. Oğlum rahatsız oldu sizden. Ben de karımın yanına gitmek istiyorum.
Yeşim Hanım şöyle bir poz alabilir miyiz?
Hayatım.
Teşekkür ederim.
Aralarındaki bu girift münasebetten hiç haz etmiyorum.
Haklısınız Necip Bey. Bir an önce oğlunuzu ikna etseniz de evlenseler hiç fena olmaz. Hem torunumuz da anneli babalı büyümüş olur değil mi?
Ah, geldim. Kusura bakmayın, gitmek zorundayım.
Hoş geldiniz.
Burası hepsi.
Sonunda teşrif edebildin ha oğlum.
Anneciğim Toprak nerede?
Eve gitti Toprak.
Eve mi gitti? Neden?
Basbayağı eve gitti işte, ne neden?
Neden gitti anneciğim eve?
Acaba o sarı çıyan sebep olmuş olabilir mi çocuğum?
Ne alakası var anne şimdi? Yeşim'in bir kabahati yok ki. Gazetecilerin densizliği.
Aferin, aferin. Sen hala savun o kızı. Aferin.
Ne zaman çıktı peki? Yeni mi? Affedersiniz. Pardon. Pardon geçebilir miyim? Buyurun abi. Toprak! Toprak dursana. Dur. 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 İner misin?
Eve gideceğim Çınar ben.
Neden? Hadi gel konuşalım.
Sen bence içerideki davete katıl, eve döndüğün zaman konuşuruz.
Bayan inmek istemiyor.
Bu bayan benim karım.
Kusura bakmayın.
Hadi gel Toprak.
Kusura bakma.
Ne şimdi bu Toprak? Neden eve gidiyorsun?
Verdiğin söz tutmadığın için olabilir mi Çınar?
Öyle mi? Gel konuşalım.
Ben konuşmak istemiyorum, evime gitmek istiyorum.
Beni haksız yere suçlayıp böyle çekip gidemezsin eve. Madem bir sorun var, şimdi konuşup halledeceğiz. Hadi gel şimdi.
Aa, getireyim tabii. Nerede ki? Ha, babaannesinin yanında. Hemen getiriyorum. İkbal Hanım, bizimki sizinle mi vakit geçiriyordu? Kusura bakmayın, yormadı inşallah.
El kadar bebeğin yorgunluğu olmaz da. Kızım ne işiniz var sizin burada? Şu kalabalığa baksanıza. Bir nevi mikrop yuvası. Yazık değil mi bu çocuğa?
Ne deseniz haklısınız İkbal Hanım ama ne yapayım yani Çınar çok ısrar etti. Ben de bebekle buralara kadar gelmeyi hiç istemezdim. Evde kalmayı tercih ederdim ama o çok ısrar edince biz de geldik. Yani zaten önceden haberim olsaydı mutlaka hazırlanırdım İkbal Hanım. Neyse ben sizi rahatsız etmeyeyim. İyi eğlenceler.
Oğlana sakız gibi yapıştım demiyor da ısrar etti diye yalan söylüyor utanmadan. Tövbe yarabbim.
Bana vaktim yok deyip annenlerle yolluyorsun. Kendin evin dibindeki Yeşim'i alıp buraya gelmişsin. Sonra da ben kızdım mı kızdım oluyorum.
Hadi kaçalım artık.
Ama bir sebebi olmalı, öyle değil mi?
Dur abi dur.
Keyfimden Yeşim'e gitmedim herhalde. Benim kızdığım şey... Sorup sormadan, beni dinlemeden tavır yapıyorsun.
Oğlum kavga ediyor bunlar. Birazdan haberi yakalarız burada.
Tamam, niye aldın onu o zaman söyle.
Tam şirketten çıkıyordum, Yeşim aradı.
Gel şöyle abi.
Acilen eve çağırdı. Bakıcı bunun eşyalarını, takılarını falan çalmış. O da kovmuş bakıcıyı. Zaten çocuğa bir şey olacak diye gerilip endişeleniyor. Sinirleri bozulmuştu. Eve gittim de eli ayağı titriyordu kızın. Hayır o halde bırakıp çıkamadım. Oğlumla beraber onu da alıp buraya getirdim. Zaten senden benden başka 2 aydır kimseyle konuşmuyor. Kimsenin yüzüne bile baktığı yok kızın. Ne yapsaydım Toprak?
Çınar, tamam Yeşim'in yaşadıklarına ben de üzüldüm. Ama en azından bir arayıp haber verebilirdin. Ben zaten burada olmak istemiyorum. Sadece senin için geldim buraya. Ama şu olanlara bak. Kendimi resmen fazlalık gibi hissettim bugün.
Aa, aşk olsun hayatım, öyle söyleme. Hadi çek. Sen benim her şeyimsin. Tamam haklısın, kusura bakma ama o gazetecilerin densizliği bu. Tamam asma o güzel yüzünü ne olur. Hadi gel yukarı çıkalım.
Yok Çınar, benim hiç o kalabalığa tekrar girecek halim yok.
Peki tamam. O zaman bak baş başa başka bir yere gidelim seninle. Ha? Madem bu kadar güzel olmuşsun, bu gecenin keyfini çıkartalım.
Olur. E hadi gitmiyor muyuz?
Hayatım ben böyle söyledim ama düşündüm de... Şimdi Yeşim'le oğlumu ben getirdim buraya. Böyle bırakıp gidersem ayıp olmaz mı? Bak şöyle yapalım. Takılalım biraz, bir saat falan. Ondan sonra hep beraber eve gideriz. Onları eve bıraktıktan sonra biz devam ederiz.
Ha sen ciddi ciddi söylüyorsun bunu, öyle mi? Yok Çınar, ben almayayım. Sen en iyisi davete geri dön, ben de evime gideyim.
Çınar Bey.
Toprakçığım bak böyle yapma, en mantıklı çözüm bu.
Çınar Bey. Çınar Bey, nasılsınız?
Aa Semih Bey merhaba.
Uzun zamandır sizinle yeni bir yatırım projesi için görüşmeyi talep ettim.
Oğlum öyle deme, bozuluyorum. Bu akşam bombası ya. Hadi yürü gidelim. Hadi.
Hala görüşemediğimize göre bayağı yoğunsunuz galiba.
Evet yoğundum, kusura bakmayın, size vakit ayıramadım.
Estağfurullah. Hazır sizi yakalamışken biraz konuşuruz.
Hanımefendi nereye gideceğiz?
Çengelköy.
Pekala.
Bu arada Ahmet Bey'le tanıştırdım mı sizi? Ahmet Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Çınar Bey.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Sizinle proje üzerine konuşmuştuk. Şimdi Çınar Bey'le de bir fırsat bulduk.
Ha, çok iyi olmuş.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Size çok bahsetmiştim Çınar Bey.
Ay ne kadar zor günler geçirmişsin. Duyunca çok üzüldüm gerçekten Yeşim'cim.
Ya öyleydi hayatım ama çok şükür geçti. Geride kaldı artık. Şimdi ben de oğluşum da babamız da hep birlikte çok mutluyuz.
Aman nazar değmesin size. Çınar Bey de epey bir ilgileniyor bebekle, öyle görünüyor.
Öyle olmaz mı? O kadar ilgili, o kadar iyi bir baba ki. Zaten o olmasa ben de oğlum da atlatamazdık bu zamanı.
Öyle tabii, belli oluyor.
Neyse kızlar, biz biraz da anneannemizin yanına uğrayalım, olur mu?
Tamam olur. Size iyi eğlenceler.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Yeşim,
Reyhan, nasıl? Keyfin yerinde mi?
süperim. Hatta bomba gibiyim. Ama sana sormuyorum bile. Yüzündeki maskeden ne durumda olduğum belli.
Anlamadım.
Millete kessin mutlu aile pozlarından bahsediyorum. Sonsuza kadar sürsün istersin ama sanırım yakında elinde patlayacak.
Ne saçmalıyorsun sen hayatım? Anlamadım bir şey.
Çınar'la oynadığın evcilik oyunundan bahsediyorum. Ama Toprak sandığından daha zeki çıktı. Kocasını evde tutabilmek için bebek yapmayı teklif etmiş. Benden söylemesi.
Niye hep çocuk uyurken bir işin ucundan tutmuyor?
Yok anam nerede? Bir bildiği çocuğun peşinde dolanmak. Hayır, çocuğun çamaşırıyla odasıyla ilgilense neyse, bütün o işler de benim üstümde.
Ay al benden de o kadar Mürvet. Biz sözde evde iki kişiyiz ama sabahtan akşama kadar ne iş bitiyor ne de doğru düzgün uyku var. Bütün gün Yeşim Hanım'ın peşinde koştuğum yetmiyormuş gibi akşamları da bebeğin başında nöbet tutuyorum. İnanmazsın bazen bebek kucağımda böyle pışpışlarken bir taraftan yemek yapıyorum, toz alıyorum.
Ne bileyim, en azından bakıcı bulana kadar Şermin falan ilgilense.
Şermin bebek bakmaktan hiç anlamıyor ki Toprak. Hem ben güvenip de onun eline veremem çocuğumu. Bir tek Çınar'la sana işte biliyorsun anneme bile veremedim ki.
Ay kız sahi bu Yeşim o şeyi bakıcıyı neden kovdu?
Aman hiç sorma Mürvet. En azından kız bana yardımcı oluyordu.
E kızın nesi battı Yeşim Hanım'a?
Hırsızlık yapmış.
Aa!
Yeşim Hanım da yakaladı bunu işte.
Ay deme kız. E o zaman iyi olmuş. Ay böylesinden Allah korusun. E maazallah senin de başın yanardı.
Ya orası öyle tabii Mürvet de. Benim aklım bu işi bir türlü almıyor. Yani kız hiç hırsızlık yapacak birine benzemiyor. İnsan çaldığı şeyi neden çantasına koyar? Yani yakalanacağım diye korkar. Bunu yapmaz. Gider başka bir yere saklar. Ne bileyim bir şey yapar. Ayrıca ben bu kızla bütün gün birlikteydim. Yeşim Hanım'ın odasına girmiş olsa en başta ben görürüm. Hem de zaten kız hiç öyle birine benzemiyordu ki.
Ay sen böyle söyleyince benim de içim bulandı. Yani şimdi sen kıza iftira mı attı diyorsun?
Ay yok öyle de diyemem. Yani Yeşim Hanım çok değişti. Annelik pek bir yaradı Mürvet. Yani daha bir insan oldu. Böyle daha bir merhametli. Hayır canım yine deliliği tutuyor zaman zaman. Bir bakıyorsun gülüm gülüm. Sonra bir bakıyorsun ölüm ölüm.
Ay bırak Allah aşkına Şermin ya. Onun insanlığından ne olur? Kaşıkla veriyorsa baya baya kazan kepçesiyle geri alıyordur.
Tabii canım ben de onu diyorum işte. Sanki melek kanadı takmış şeytan.
Hah.
Bir şey söyleyeyim mi? Kızı görsen hırsızlık yapmayacak biri olduğunu sen de hemen anlardın. Nasıl namuslu, nasıl erdemli bir kızdı Mürvet. Üstelik bebeğe çok iyi bakıyordu.
Ay Şermin bu kızı kovmak için tezgah mı kurdu yani?
Ay ne bileyim ben. Hayır neden yalan dolan yapsın ben onu anlamıyorum. Sonuçta patron kendisi zaten. Beğenmedim seni işte kapı der gönderir.
Orası da doğru ya.
Ben vallahi bu işten hiçbir şey anlamadım Mürvet. Benim aklım ermedi. Benim tek bildiğim şey Yeşim Hanım evde bakıcı falan istemiyor.
Akıllı da ondan.
Nasıl yani?
Nasılı var mı Şermin? Bir düşünsene. Bakıcı olmayınca ne oluyor? Çınar Bey'ime sarıyor. Çınar bez bitti. Çınar koş bebek kustu. Uyumadı gel, susmadı yetiş. Koş Çınar koş.
<laughs> Ay ilahi Mürvet.
Ay, yalansa yalan de. Bak günde 50 kere Çınar Bey'imi aramıyorsa ben bu bilekleri keserim. Hayır sanki bir oğlan doğuran o. Ah ah zavallı garibim Toprak Hanım da bir şey diyeceğine yardım ediyor. Herkesi kendi gibi biliyor. Yeşim Hanım da bunu fırsat biliyor. Sonuna kadar kullanıyor bütün bunları.
Bakıcı olmayınca ne oluyor? Çınar Bey'ime sarıyor.
Çocuğun başında uyuyakalmış, düşünebiliyor musun? Yani ben ta sesini duyup içeriden koştum geldim, kızın ruhu duymuyor. Ben de attım tabii işten.
Günde 50 kere Çınar Bey'imi aramıyorsa ben bu bilekleri keserim.
Ben az önce şirketi aradım. Birkaç bakıcı adayı gönderecekler. Eğer sen de müsaitsen birlikte seçelim.
Tamam. Geliyorum, hemen geliyorum.
Çınar bez bitti. Çınar koş, bebek kustu. Uyumadı gel, susmadı yetiş. Koş Çınar koş.
Tamam, o zaman sen televizyonu ayarla. Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Ha, tamam. Ama öncesinde benim Yeşim'e gitmem gerekiyor. Bu yeni bakıcı alışmışlar mı merak ediyorum açıkçası.
Şimdi uğramasan olmaz mı?
Yeşim aradı beni ve sesi çok gergindi. Ne olup bittiğini gözlerimle görmezsem içim rahat etmez. Hemen geleceğim ama. Söz veriyorum.
Çınar? Anneciğim?
Aa, sen yatmadın mı kızım?
Yok anneciğim, sizi bekledim. Çınar yok mu?
Bilmem, beni Himmet getirdi.
Hala davette demek ki.
Yok kızım, onlar benden evvel çıktı. Yeşim'le oğlanı eve bırakacaktı.
Toprak. Ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum.
Keşke burada tek başına beni bekleyeceğine beraber dönüyor olsaydık davetten.
Keşke sen de davette olmak yerine benimle birlikte olmayı tercih etmiş olsaydın.
Sana bunu söyledim öyle değil mi? Anlatmaya çalıştım ama sen dinlemedin ki. Çekip gittin.
İyi yapmışım. Bu saatte eve geldiğine göre zaten keyfin bensiz yerindeymiş.
Ne demek şimdi bu Toprak?
Öyle olmasa evde seni bekleyen bir karın olduğunu bilip erken dönerdin Çınar.
Ben keyfimden kalmadım herhalde Toprak orada. Sana anlattım değil mi? Yeşim'in orada olmaya ihtiyacı vardı. İnsanlarla konuşmaya ihtiyacı vardı. Hem neden oluyor bunlar? Neden kendimi ifade edemiyorum sana? Ya Toprak, benim tek bir amacım var. Senle Yeşim arasında bir denge kurabilmek. İkinizi de mutlu etmeye çalışıyorum ama anlamıyorum. Suçlanan hep ben oluyorum.
Senin mutlu etmen gereken kişi Yeşim değil Çınar. Bence sen olayları karıştırıyorsun. Tamam, iyi niyetlisin anlıyorum ama senin tek sorumluluğun bana, Lale'ye ve oğluna karşı.
Evet. Ben de sizi düşünüyorum zaten. Ya Toprak bir düşünsene. Yeşim bundan olumsuz etkilenirse oğlum etkilenmez mi? Ben sana ve ilişkime saygı duyup elimden geleni yapıyorum ama sana yetmiyor galiba.
Çınar, sence bizim bir ilişkimiz mi kaldı? Biz resmen aynı evin içinde birbirimizin yüzünü görmüyoruz. Bizim için bir şeyler yapmanı beklemiyorum ben senden. Ama en azından biz baş başa kalalım diye program yaptığımda buna katıl. Ama yok, sen ona bile fırsat bulamıyorsun. Çünkü bütün hayatın iş ve o ev oldu.
Bana haksızlık ediyorsun Toprak. Bana çok büyük haksızlık ediyorsun. Ben elimden geleni yapıyorum senin için. Ama benim bir çocuğum oldu. Ve onunla ilgilenmem gerekiyor. Ona vakit ayırmam gerekiyor. Bunu sen bana söylüyordun.
Öyle yapıyorsun zaten. Hatta bence sen hep o evde kalmak istiyorsun. Çınar, sen yeni hayatına o kadar çok alıştın ki bilmem farkında mısın, beni dışladın o hayatında. O kadar ki bizim bir bebeğimiz olsun bile istemiyorsun.
Ya bir davet olayı nereye geldi? İnanamıyorum. Şuna bak. Ben çocuk istemiyorum mu dedim sana, he? Çocuğumuz olmasını istemiyormuşum gibi davranıyorsun. Ya Toprak bir düşünsene. Şimdi doğru vakit mi? Ya Çınar Berk küçücük. Lale'ye bile doğru düzgün vakit ayıramıyorum. Bizim çocuğumuz olursa ben ne yaparım?
Çınar, bu hiçbir zaman değişmeyecek ki.
Hiçbirinize yetemiyorum öyle değil mi? Ha? Yetemiyorum. Ne yaparsam yapayım bir taraf eksik kalıyor. Baksana. Senin gibi anlayışlı bir kadın bile beni böyle açık açık suçluyorsa... ben gerçekten beceremiyorum.
Bence hiç böyle kıyaslara girmeyelim Çınar. Bu söylediklerin gerçekler mi yoksa bu duruma bulduğun bahaneler mi, bunu bir düşün bence sen. İkimizi de mutlu etmek istiyormuş da beceremiyormuş da Allah kahretsin.
Aşkım. Benim güzel karım, her şeyim. Seninle kavga etmeyi hiç sevmiyorum. Bana sırtını döndüğün zaman kendimi yapayalnız hissediyorum. Seni üzdüğüm için bana kırıldığında, kızdığında kendimi yok edesim geliyor. Toprak, ben seni her şeyden çok seviyorum. Her şeyden, canımdan çok seviyorum seni. Bana inan. En ufak bir şüphe düşmesin içine. Ölene kadar elini tutacağım dediğimde bu gerçektir. Zamanı geldiğinde çocuklarımız da olacak. Hep beraber mutlu mesut şekilde yaşayacağız. Hem neler yaşadık biz. Neler değişti hayatımızda. Yeşim bile değişti. Şimdi her şey bu kadar yoluna girmişken ne olur bana gönül koyma. Lütfen. Sadece biraz zaman ver bana. Bana inan. Güven bana Toprak. Sen ağlıyor musun Toprak? Yuh ya. Senin gibi güzel bir kadını ağlattım ya, yazıklar olsun. Nefret ediyorum kendimden.
İçki mi içtin sen?
Evet. İçtim. Ne yapayım, bana küsüyorsun. Sen de bana küstüğün zaman kendimi içkiye vuruyorum.
Sen de beni kızdırma o zaman.
Tamam. Ama sen de hep beni sev. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.